Ben yanarım senin için. Dargın mısın bana bilmem. Ben yanarım senin için. Akar gözyaşımı silmem. Ben yanarım senin için. Hata mı günah mı bende? Sever gönül durmaz tende. Bilmem hata yok mu sende? Ben, ben yanarım senin için. Derdim çok, derdim çoktur, bilmez misin? Bir kez olsun gülmez misin? Gel desem de gelmez misin? Ben yanarım senin için. Garip tüter yaralıyım, zaten bahtı karalıyım. Vurgun yedim, daralıyım. Ben, ben yanarım senin için, senin için. Şiir Mehmet Tüter. Yorum Dilek Gülbay.